Gönül Dağı dizisi bir erken final yapacak mı? Biliyorsunuz Gönül Dağı dizisi izleyicileri en çok merak ettiği ve araştırdığı konular arasında yer alıyor. Gönül Dağı dizisi final yapacak mı? Durumlar ne? Bu şekilde bu videomda sizlere Gönül Dağı dizisinin final yapıp yapmayacağını konuşacağız arkadaşlar. Peki sizler Gönül Dağı dizisi final yapsın ister misiniz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Gayet fazla bir kitleye sahip olan Gönül Dağı dizisi ve dizimizin akıbeti hakkında gerçekten önümüzdeki bölümlerde izleyici kitlesi bu durumu çok merak ediyor. Çünkü izleyicilerin bir bölümü Gönül Dağı dizisinin senaryosunda değiştiğini ve dizinin artık izlenmediği yorumlar kısmında belirtiyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar, Gönül Dağı dizisinin gerçekten sezon başından beri başladığından beri çift hanelerden inmeyen reytingleri şimdilerde ise bir takım düşüşlere neden oldu. Tabii ki de bunlar dönemsel düşüşler olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi Gönül Dağı dizisi böyle giderse belki de bu sezon final yapar. Sezona muhteşem bir giriş yapmıştı halbuki. Ama reytinglerdeki düşüşler Gönül Dağı dizisini bakalım çıkmaza mı sokacak? Dizimiz bir erken final olur mu soruları sizlerden çokça geliyor. Ben açıkçası dizinin bir erken final olacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi sezon finali ne doğru, yani final yapabilir arkadaşlar sezon finali yerine, bunu da buradan belirtiyorum. Detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.